Evet, bildiğiniz gibi en son Portekiz ile Dünya Kupası diyorum. Euro 2024'ü kazanmaya çalışacaktık. Hemen yapıyoruz. İlk maç Çekya ile. Evet, başlıyoruz. Aa, ben kadroyu yapmayı unuttum ama neyse. Bernardo Silva aldı topu gidiyordu. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo şutunu çekti. Defans oyuncusuna çarpıyor. Top Barak'ta. Palhinha. Cristiano Ronaldo. Maalesef ama maalesef olmuyor şutumuz. Çok fena geldiler. Yiyebilirdik. İhtimali vardı. Ronaldo içeri geçsin, ona güzel bir orta açacağım. Çok güzel bir orta ama kaleci Stana'nın ellerindeydi top. Konara, Kvankara, neyse ne işte. Allah, çok güzel attılar o topu. Aynen. Çok güzel de uzaklaştırdık biz o topu. Şimdi Barak, Otavio'nun baskısı var. Otavio aldı topu. Pasını verdi Cristiano Ronaldo'ya. Evet. Maalesef geçmiyor top. Palhinha burada. Ruben Dias güzel bir kaydı. Otavio, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo bir kaleyi yokladı. Kale yoklanamadı ama. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Yorum da yapalım, bildirimleri de açalım. Rafael, Rafael, Rafael. Attı içeri topu ama Ronaldo'ya gitmiyor top. Ne oldu? Offside, offside, foul, mol. Cristiano Ronaldo çok büyük ihtimalle foul yapmış. Evet, Ruben Dias buradan akıyor. Ruben Dias, Ruben Dias. Son atak. Çok ama çok büyük ihtimalle evet. Hocam burada biter mi maç? Burada maç diyorum. Burada ilk devreyi bitiremezsin hocam. Atamızın tam ortasında iş yarıyı bitirdi ya.
Bernardo Silva. Silva gidiyor. Verdi pasını. Otavio'da kalmadı o top. Şimdi indirebilir miyiz? İndiremedik. Tamam, aldık ama. Aldık. Palhinha gidiyor. Oradan Ronaldo'yu görüyor. Ronaldo alıyor. Ronaldo şutunu çekiyor. Çekmiyor. Otavio'ya veriyor. Palhinha vurmaya çalışıyor ama vuramıyor. Pepe. Pepe maalesef ama maalesef futbolu bıraktı. Ben ne kadar bırakmamasını istemesek de. Bu arada beraberlik olacak veya yenilgi, yani galibiyet olmayacak gibi baksana. Biz burada Çekya'ya falan böyle beraberlikle kalıyorsak Gürcistan ve Türkiye'ye yeniliriz. Aa hocam faul. Hocam penaltı. Hocam basbayağı adama kaleci böyle eliyle adama kaydı. Allah. Hocam ne yapayım? Aa yes. Diego Costa adamlı. Diego Costa adamlı. Diego Costa. Diego Jota verdi pasını Bernardo Silva'ya. Bernardo Silva oynadı aradan Ronaldo'ya. Cristiano. Hocam faul. Hocam tam şut çekecekken adam arkadan geldi ya. Evet. Üzgün ayrılıyor Cristiano Ronaldo bakın. Burada itiraz ediyor. Şimdi eğer şöyle bir şey istiyorsak, Türkiye gruptan çıksın istiyorsak bu maçı illa yenileceğiz. Kadroya bakmayı unutmuşum. Ama bence kadro iyi ya. Bakın Türkiye'nin kadrosu. Enes İnal Arda Güler gibi isimler. Hepsi de full potansiyel herhalde. Buranınki de öyle. Rafael aldı Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo şık bir çalım denedi. Maalesef ama maalesef olmuyor. Cristiano. Cristiano attı çalımını. Şimdi gruptan çıkmak istiyorsak bu maç bizim için aşırı ama aşırı önemli. Yani hocam faul. Faulümüz var sanki. Aynen. At direkt hocam şuna.
<laughs> Evet, Bruno Fernandes. Fernandes mi dedim? Fernandes. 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 Bruno Fernandes. Kafa gitti birazcık ama boş verin. Ferdi Kadıoğlu. Taç mı korner mi? Taç. Hocam biri gelsin de. Oh. Şu an yani Türkiye'ye gol attığım için üzgünüm ama bir o kadar da mutluyum. Yani çünkü kazanmamız lazımdı. Hadi yes. Uy, Uğurcan Çakır'a bak. Kalelerinde Uğurcan Çakır varmış da. Mesela ben yanlışlıkla Uğurcan'ı oynatıyordum Türkiye ile kazanmaya çalıştığımda. <clears throat> Pepe uzaklardan kaleyi yoklayacaktı. Barış Alper Yılmaz, ciğersiz dedirten Yılmaz. Barış Alper Yılmaz o da. Hocam bir faul sezdim ama. Neyse oğlum. Boş verin. Ferdi Kadıoğlu'nu öyle orada güzel bir çalım attık. Abdülkerim Bardakçı'ya da Cristiano Ronaldo da sonda bitirecekti ama. Allah gol yemeyelim hocam. Hocam ne yapıyoruz? Toplan takım. Hocam bir tane daha beraberlik olmaz. Yakarsınız hocam bize. Diogo Jota aldı. Cristiano Ronaldo. Güzel çalım attı ama oyuncu hocam kim o? Yanlış görmüyorsam orada bir Abdülkerim de herhalde o. Güzel bir hocam Ronaldo'yu tuttu ya.
Hayır, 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 hayır. Abi bunu yapamazsınız. Yenilir. Biz bu şekilde gruptan çıkamayız ki. Çıkacaksak Gürcistan'ı kesin olarak yenmemiz lazım. Hadi, hadi, hadi. Yaktın bizi ya. Hocam bana ne onların değil. Türkiye'nin şu anki değil. Yes. Ama şimdi böyle de olmaz ki. Yok ben harbi kendi kaleme gol atacağım saygımdan dolayı. Çünkü neden mi? Ya şimdi Türkiye'nin de çıkmasını falan istiyorum, anladınız mı? İnşallah çıkarlar ama neyse. Mesela düşünsene finalde, aynen bana ne ya. Atacağım. Finalde Türkiye ile karşılaşıyorsun. Çok güzel olurdu mesela. Çok iyi değil mi? Tabii maç bitmezse. Oğlum ikili baskı alın. Oğlum bize verin, biz zaten kendi kalemize atacağız. Oğlum ikili baskı, aferin. Hocam ne yapıyorsunuz ya? Tam kendi kaleme gol atacağım. Ne olur lan bu? Hocam. Türkiye maalesef şu an sonuncu. Şimdi bir şeye bakacağım ben. Türkiye eğer Gürcistan maçını yenerse en iyi üçüncüler arasından son 16'ya çıkabilir. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye gidip orada Çekya'yı yenerse çok iyi. Biz de burada Gürcistan'a saplarız. Yani Gürcistan ama burada bize saplarsa işte o zaman sıkıntı oluyor. Hocam. Ne oldu hocam? Dakika bir sarı bir ya. Şaka yapmıyorum. Uy. Aha. Bu maçta kesinlikle ama kesinlikle yenmeliyiz bunu. Gruptan çıkmak için falan söylemiyorum. Zaten gruptan kesinlikle çıkacağız herhalde. Yani tabii bu maçı yenilirsek öyle böyle başka. Şimdi en iyi üçüncüler arasından çıkması da zor Türkiye'nin. Yes. Aha. Gol sandım ya. Hayır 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 hayır. İndirin onu, indirin oğlum. İndirin oğlum. Direkt Kvaratskhelia indirin.
Hadi Otavio. Yes. Yes. O kadar mutlu oldum. Tabii en iyi ikinciler arasından da çıkması zor bir şey Türkiye'nin orada. Göreceğiz. Çünkü eğer bunu yenilirse, yani Çekya maçını Türkiye, orada Çekya maçı oynuyor onlar. Biz de buradan hani biz de yani burada üzüleceğiz. Bir Türk olarak. Yani yok aramız. <laughs> Onlardan çıktı hocam. Aynen. Güzel karar. İyi karar. Pepe'nin şutu. Kaleci Mamardashvili. Biliyorsunuz normalde 2-0 yenmişti Gürcistan Portekiz'i. Ama burada işler değişir hocam. Hadi oğlum. Artı 4 verdi hoca. Sakin kalın. Sakin kalın. Sakin kalın. Sakin kalın. Hocam bitirsene de. Şimdi ilk devre bitti. Geldik ikinci yeri, yani ikinci devreye. Hop, Bernardo Silva aldı. Oradan Rafael Leao. Cristiano Ronaldo'nun önüne gidemedi o pas. Maalesef. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Gol yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. Yememiz an meselesiydi. Şimdi şuraya at direkt. Hocam Ronaldo nerede oynuyor ya? Ronaldo'yu 2 saattir göremiyorum. Çıkardınız mı hocam Ronaldo'yu? Böyle bir aptallık ettim deme vallahi. Bitiririm ha işini oyun. Harbiden de çıkarmış olabilir. Neyse o zaman biz de Diego Jota Reis yaparız. Harbi çıkarmış Diego Jota'yla. Neyse iptale gel. Herhalde sarısı vardı ya. O yüzden ben de çıkarmadım ki, nasıl çıktığını da bilmiyorum. Oğlum diktirmeyin be o topu ona. Smite'in İtalya. Hı?
Yes, tamamdır. Bu maçı burada garantiliyoruz. Gol sevincine bak sen. Ah. Tamamdır, biz şu an gruptan çıkmayı garantiledik. Bir sıkıntı yok. Bekle oğlum, bekle. Bekle. Bekle, zaman geçiyor oğlum. Aferin. Aferin, öyle attın ya, zaman çok iyi geçiyor. Şimdi sen de ona şöyle güzel bir kaysan. Oh, tamam. Zaman geçirme taktiğim her zaman işe yarar demiş miydim? Bir haberim var. Türkiye maalesef çıkamamış. O Çekya'ya var ya. Biz kimle eşleştik? Hırvatistan. Şimdi oradan inşallah Çekya çıkar. Ben o Çekya'nın annesini bellerim. Bir nasıl çıktık? Ha. En iyi ikincilerden çıktım sandım ya. Ama öyle değilmiş. En iyi üçüncü kim bilmiyorum. Ama Macaristan mıdır o? O vardı bir tane, o olabilir. Ya arkadaşlar çok özür dilerim. Ben video kaydını unutmuşum. Şimdi bunlar bir tane tam atacaktı. Diego Costa aman işte dışarı falan attılar. Dışarı attılar. Ben çok fena unutmuşum ya. Biz de çok yaklaşmıştık. Tabii Ronaldo atamadı. Şey falan diyordum işte, bu videoyu belki ilk gösterimde yayınlarım. Yani izleyince görürsünüz zaten. Ah direkt. Direkt. Şey diyordum. Hayır hocam. Hayır hayır ha. Şey diyordum ya. İşte bu maçı kazanamazsak uzatmalara gider. Uzatmalarda dağılırız. Adamı nasıl indirdiğimi gördünüz mü ama? Topu taca attım herhalde. <laughs> Hadi. Oy. Oy. Aa, Otavio senin ben varını var ya, senin ben varını. Senin ben. Yok hocam, Diego Cristiano Ronaldo, Diego Costa falan istemiyoruz hocam.
Burada adam gibi Ronaldo reis duruyor. Oy oy oy. Cristiano. Maç bitti zaten. Şimdi bir tane daha mı maç atsam ya? Şimdi ben bu maçı oynamazsam olmaz. Niye diye sormayın. Bildiğiniz gibi Türkiye'yi Hollanda elemişti, hem de çeyrek finalde. Şimdi elenirsek adam akıllı çeyrek finalde eğleneceğiz. Elersek de adam akıllı çeyrek finalde eleyeceğiz. Hadi ağlamayın lan. Hollanda'ya iki mi? Boş verin işte. 2x fazla güçlü falan filan yarışacağım. Ayak kırmacalar mırmacalar. Uy, güzel bir ilk ayak kırmamız başladı. Gördünüz mü? Bilmem ama editte yaparım, yakınlaştırırım falan. Hop. He, siz öyle yaparsınız ha. Biz de böyle yaparız olma adama. Bak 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 bak. Alın size Hollanda malları. Van Dijk ne yapıyorsun Van Dijk? Van Dijk. Van Dijk. Oy oy oy. Baba sana ne olmuş babo? Keseceğim buraları. Evet. Gidiyoruz şimdi gole. Gole gidiyoruz. Oha. Adamı bildiğin yere yatırdık. Oy oy. Hadi be. Oy. Yeme ihtimalimiz şu an aşırı ama aşırı yüksek. Ama artık atmamız daha da yüksek. Ah. Bruno Fernandes. Cody Beris. Uy. Güzel vurdu. Hadi bakalım Ronaldo'yu bulalım. Orada Otavio mu? Ruben Dias'mış. Otavio sanmam peki. Otavio ta buralardaymış. Şimdi evet gole çok yaklaşıyoruz. Aşırı fena gole yaklaştık. Hadi vur Cristiano. Vur parçala kır Cristiano. Şimdi yanlış görmüyorsam şu reis Ronaldo olacak. Aynen.
Hayır hayır hayır. Öldür onu. Hadi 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 hadi. Oy. Hayır, adama bildiğin yardım ettim be reis. Hadi Ronaldo, bastır Ronaldo, saldır Ronaldo. Kır, dört, dök, parçala. Surprise. Abone olun, like atın, yorumlara su yazın. Bu arada devamını istemiyorsanız hiç uğraşmayacağım bile. Çünkü like atmıyorsunuz, yapmıyorsunuz. Kardeşim. Haksız mıyım mesela? Yani belki mesela bu videoya en az 5 like gelmezse ben devamını hiç yapmayacağım. Gelene kadar da bekleyeceğim. Hadi 3 olsun. Şaka yapıyorum, şaka. Yaparım da şöyle bir güzel elinizden geleni yapın be. Mesela 0 like. Öyle bir şey olursa mesela ben niye atayım ki videoyu? Bana yazık değil mi? Fener Bido. Yeni ismim Fener Bido. Bu arada söylemiş olalım. Bazılarınız belki görmemiştir. Eskiden bildiğiniz gibi oyuncu kardeşlerdi. Fener Bido'nun ismi de şuradan geliyor. Siz abone olun, like atın, yorum atın, bildirimleri açın ve ben de anlatayım. Şimdi Fener Bido şuradan geliyor. Ben bir Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin fenerini aldım zaten. Bido'da Dido çikolatası var ya. Oha, İtalya ile eşleşmişiz, neyse. Finalde İngiltere veya Danimarka gelecekmiş. Tabii biz çıkarsak. Tamam mı işte. O Dido'nun o D'sini B yaptım. Neden mi B yaptım? Fenerbahçe'nin B'si olsun dedim. Neyse, like atıp abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir dakika. Bakın bir şey yazayım. Abone ol. Bitti bu kadar.